Herkese merhabalar. Röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta bugünkü konuğumuz İlke Cancanoğlu. Asist Analiz İnternet YouTube kanalında programlar yapıyor. Özellikle Beşiktaş gündemini Ergin Aslan, Ergin abimizle beraber değerlendiriyorlar. Çok da dikkatimizi çekiyor, çok da ilgimizi çekiyor. Kendisi artık yavaştan ünlü de olmaya başlamış.
<laughs>
İlke hoş geldin.
Hoş bulduk abi, selamlar. Teşekkür ederim. Yani asist analizde bir yıllık, bir buçuk yıllık bir deneyimim var orada.
Hı hı.
Ondan öncesinde Futbol Arena'daydım. Beşiktaş TV'deydim. Zaman zaman yani.
Hı hı.
İşte zamanda yine BIP Medya'da, BIP Spor'da birkaç programa çıkma şansı bulmuştum. O şekilde yani medyanın bir yerinden blog yazarak bu yerlere geldik. Yani gideceğimiz çok yer var. Şu an ortalardayız.
Hı hı.
Bakıyoruz yani duruma göre.
İnşallah en güzel yerlerde olursun.
Teşekkür ederim.
Şimdi İlke 21 takımlı bir futbol sezonu. Haftada bazen 2 bazen 3 maç oluyor. Artık futbola doyduk gibi. Sürekli, sürekli maçlar, sürekli maçlar.
Aynen öyle.
Bu sizin de daha yoğun tempoya çalışmanıza neden oluyor. Ama sezon sonunda gelecek şampiyonluk da bir o kadar değerli olacak herhalde.
Evet.
Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şöyle, ben çok sıkıldım artık zaten yani bu genel futbol düzeninden tamamen sıkıldım. Onu açık ve net bir şekilde söylemem lazım. Bir de bu yıl cidden çok fazla maç var. Şey değil yani artık hani futbolcu olsan ama maç kaybettin, bitti gitti. Normalde bir hafta bir şey oluyor. İnsan bir hafta bir düşünür. Yani en kötü 2-3 gün düşünür. Dördüncü gün antrenmana tekrar sıfır olarak başlarsın.
Hı hı.
Ama şimdi hiç o 2-3 gün düşünme şeyi yok. Zaten o 2-3 gün sonrasında tekrar maç var. Bizim için de öyle. Sürekli maç, sürekli program, sürekli o programların ayarlanması, programda ne söyleyeceğiz, ne konuşacağız. Bir de ben asist analizde sadece Beşiktaş programı değil, diğer tüm programların da gününü, saatini, yayınlanacağı günü, saati vesaire. İşte içeriklerde ne konuşulacak?
Hı hı.
Nevzat Dindar var, Evren Turan var, Emre Bol var, Volkan Demir var. Zaten herkes neyi konuşacağını biliyor. Ama bir de bunun hani hazırlık süreci var.
Tabii.
Bunlar yoruyor ciddi manada. Ama bu yıl çok yorucu. Daha hani bir bu kadar daha oynanacak. Öyle bir şey var. Sonrasında Avrupa Şampiyonası var.
Evet.
Var da var yani. O açıdan hani nasıl bakıyorum? Yorucu bakıyorum. Ama umarım tatlı bir yorgunluktur bu. Ama yine umarım bir daha aynı şeyleri yaşamayız diye.
Umarım, umarım. Yani umarım bu röportajları artık yan yana yapmaya başlarız.
<laughs> İnşallah.
O günlere ulaşırız. Şimdi yoğun bir tempo dedik ama bir yandan bu futbolun bu yoğun temponun yanında bizi ekstradan yoran şeyler var sizlere özellikle. İşte hakem hataları, VAR sisteminin işte tartışmaları vesaire. En son Federasyon Başkanı Nihat Özdemir Avrupa'da en iyi VAR kullanımı Türkiye'de dedi. Peki ben sana şunu sormak istiyorum. Peki VAR'ın bundan haberi var mı abi?
Abi vardır diye düşünüyorum. Ama hani ya Nihat Özdemir, Sayın Nihat Özdemir'in zaten hani ya çok yüksek konuşmayayım ama çok saygı duyabildiğim bir insan değil. Makama saygımız her zaman var ama kişiye çok saygı hani herkes diyor ki sevgi olmayabilir ama saygı duyacağız diyor. Ben buna katılmıyorum. Makama saygımız hepimizin var ama kişiye benim çok bir saygım yok. Nihat Özdemir de o insanlardan bir tanesi. Kusura bakmasın. O açıdan söylediği sözler de hani birine saygı duymuyorsam şayet söylediği sözlere de ben çok hani inanıp inanmamak, doğru yanlış demekten de imtina ediyorum aslında. Çünkü zaten kişiliğe bir saygımın olmadığından mütevellit buna da çok yorum yapsam da bir geçerliliği olmayacak benim için.
Evet.
VAR kullanımı, hakemler zaten hani sahanın içinde kaldığı zaman insanlar diyorlar ki neden sahanın dışını konuşmuyorsun? Sahanın içi çok zaten izlenme getirmiyor sana. Onu fark ettik biz. Ne kadar saha dışında hamasi konular varsa onlara değindiğin takdirde insanlar o daha çok ilgisini çekiyor. Yani konu futbol ama futbolu asıl konuşulması gereken futbolu insanlar konuşmuyor. Bu çok can sıkıcı bir konu.
Hı hı.
İşte bir Sokrates yapıyor bunu. Tamamen saha içinde kalıyorlar ki onlar da Süper Lig maçlarıyla alakalı tek tük artık program yapmaya başladılar. Yani önceden hiç yoktu. Şimdi yeni yeni yapmaya başladılar.
Hı hı.
Bir onlar yapıyor sahanın içerisinde kalmayı. Zaten sahanın dışarısıyla alakalı yorum yapıldığında da zaten linç ediliyorlar. Garip bir coğrafya burası yani.
Evet. Garip bir coğrafya dedin ama şimdi şunu da merak ediyorum. Yabancı oyuncu sınırı kaldırıldı, kontenjan kaldırıldı, bir daha kontenjan getirildi. Sürekli bir yabancı kontenjanında değişiklikler yapılıyor.
Hı hı.
Buna rağmen Ozan Kabak en son Liverpool'a gitti. Bursasporlu genç Ali Akman Frankfurt'ta imza attı. Öncesinde Merih Demiral, Çağlar, Enes, işte Fransa'da oynayan Türk oyuncularımız vesaire. Şu son birkaç yılda ya yurt dışında oynayan, yurt dışına giden futbolcu sayımız arttı. Ve bu futbolcular öyle yedek de kalmıyorlar öncekiler gibi. Bayağı ilk 11'de oynuyorlar. İşte Yusuf Yazıcı gibi işte Burak Yılmaz gibi takımların yıldızı oluyorlar. Ya bunu sen nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şöyle aslında ben buraya da hani ilk defa burada söyleyeceğim bunu açık açık. Yakın çevrem biliyor zaten.
Hı hı.
3 yılla 2-3 yıl aralığında bir Göztepe'de ben gönüllü olarak scout olarak çalıştım. Çok da sağ olsunlar çok şey kattığını düşünüyorum bana. Aktuğ abi vardı. Aktuğ Sönmez şu an sportif direktör kendisi. Yine Sercan abi vardı. Ona rapor diyorduk. Sercan Soykan. O da şu an Almanya'da yaşıyor. Kendilerine teşekkür ederim. Yani orada çok şey öğrendim. Bu futbolcunun izlenmesi, raporlanması ve sonrasında nasıl süre alması gerektiğiyle alakalı. İyi oyuncu bir şekilde oynuyor. İyi oyuncu 16 yaşında da oynuyor, 17 yaşında da oynuyor. İyi oyuncu sakatlık geçirse de o sakatlıktan Hiçbir iz kalmadığında 27-28 yaşında da oynuyor. Jamie Vardy örneği var. Jamie Vardy 3. ligde falan böyle hani İngiltere'nin en alt liglerinde böyle ekstra başka bir iş yaparak şu an Leicester City'nin forveti. Yani santrfor. Yani hayat bir şekilde hikaye, o hikayeyi nasıl yazmak önemli olan konu ama burada sadece Türkiye özelinde hikayeyi birebir olarak sen kendin yazamıyorsun. O hikayeyi ana parçalarına etken olan bazı insanlar oluyor. O insanlar sana ne kadar değer veriyor orası soru işareti. Ben çok değer verildiğini düşünmüyorum. Bu benimle de alakalı, futbolcu arkadaşlarla da alakalı. Salih Uçan örneği var. Roma'ya gitmiş bir Salih Uçan örneği var. Salih Uçan şu an Alanya'da tekrardan çıkışa geçiyor. Çok da iyi oynuyor. Ama bekliyoruz Salih Uçan Alanya'da tekrardan çıkışa geçsin. İşte Ozan Tufan çok iyi bir, bana göre çok iyi bir futbolcu.
Hı hı.
Oyunun gerekliliklerini, Avrupa futbolunun standartlarını bence tamamen koruyabilen ender oyunculardan bir tanesi. Ama Ozan Tufan işte yok Ozan Tufan gitsin, yok Ozan Tufan yerine transfer vesaire, Fenerbahçe taraftarı böyle der. Yani hani insanlar biraz şey bakıyor. Yani bize sadece gol atsın, sadece skor üretsin vesaire. Hani şimdi bakıyorsun aslında ortalamaya. Bek oyuncuları bu oyunun artık çok gerekli, yani hepsinin çok üst düzey performans göstermesi lazım bek oyuncuların.
Hı hı.
Ama Türkiye'de sokağa çıksak bundan 5-6 yıl önce hala da bu düşüncede olan insanlar vardır. Abi bek oyuncusu ne abi? Bek oyuncusu öylesine stoperden devşirme bir bek oyuncusuyla oynayalım derler. Yani futbolu izliyorlar. Yani futbolu tamamen bilmelerini beklemiyorum. Hiçbir işi tamamen kimsenin bilmesi gerekmiyor. Ama biraz da bence böyle anlamaları, hani eğer izliyorsan bir şeyi onu biraz anlamak için çaba sarf etmen lazım. Genel olarak sorun bence bu yani. Giden oyuncu var. Ozan Kabak gidiyor. Cengiz Ünder gitti. Yani Çağlar gitti. Çağlar bir de Almanya'dan İngiltere yaptı. Van Dijk'ın yanına yazılıyor Çağlar. Yani geçtiğimiz sezon Van Dijk'ın yanına yazıldı en iyi 11'de. Yani böyle bizden çıkıyor, bizden çıkar da, çıkmaya da devam edecek ama o az önce saydığım o hikayeyi yazma konusunda etken olan bazı büyüklerimiz burada çok ana rol oynuyor. O başrol oynuyorlar. Onu bence biraz daha geri plana almak lazım.
Evet. Bir de bu saydığımız isimler üç büyüklerde de oynamadan işte Avrupa'ya gittiler. Bu kadar iyi takımlarda oynadılar. Şimdi transfer dedim.
Doğru.
İşte bu sezon ligin başında Fenerbahçe bir hareketlilik yarattı ama bu sezon sanki önceki sezonlara göre daha sakin bir transfer dönemi yaşadık gibi. En azından çok büyük dünya yıldızlarını konuşmadık. Çok büyük dünya yıldızlarını işte Ronaldinho geldi, Robinho geldi gibi böyle dedikoduları duymadık. Onlar haricinde ikinci devre, işte devre arası transfer döneminde ise Mesut Özil geldi, Onyekuru geldi, Beşiktaş'a Cenk Tosun geldi.
Mesut Özil'i özellikle konuşmak istiyorum. Mesut Özil Alex'le kıyaslandı. Sence yeni Alex olur mu? Cenk Tosun Beşiktaş'a döndü. Cenk Tosun iyi başladı. Eski günlerini yeniden tekrarlar mı?
Yani şöyle aslında Mesut Özil yeni Alex olur mu? Ya buna ben bir cevap veremem. Çünkü Alex çok bambaşka bir şeydi. Farklı bir mevzuydu Alex.
Hı hı.
Yani Mesut Özil zaten hani dünya çapında kendisini ispatlamış ve hani ciddi şekilde sadece Mesut Özil için maça giden insanlar biliyorum ben yurt dışında. Özellikle Real Madrid'de, yani İspanya'da da İngiltere'de de sırf Mesut için maç izleyen insanlar vardı. Yani çok benim arkadaşlarım da çok vardı böyle Mesut fanı olan. Yıllardır Mesut fanı olan.
Hı hı.
Mesut öyle bir oyuncu. Yani tabii Cenk Tosun'la alakalı ben bununla alakalı tweet de attım zaten. Yani Mandzukic konuşuluyor, Hulk konuşuluyordu vesaire o dönem. İşte dedim ki hani Cenk olsun. Çünkü kadroyu biliyor, kadrodakiler onu biliyor, yönetim Cenk'i biliyor, Cenk yöneticileri biliyor. Hocayla Cenk'in önceden çalışmış şeyi var. Yedek kalsa sıkıntı olmayacak ki Avrupa Şampiyonası'nda da Cenk'in oynaması bekleniyor. Cenk bunun için de çaba sarf edecek. Bir de şöyle bir şey var. İngiltere'de oynamayabilir. İngiltere'de oynamayabilir. Hiçbir problem yok ama İngiltere'de yapılan antrenmanla burada yapılan maç arasında bile dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum. Yani tempo anlamında.
Hı hı.
Oradan gelen herhangi bir oyuncu burada normal düz antrenmanını yapsın. Bir şekilde sezon sonuna kadar kendisini götürebilir. Yani Ocak'ta gelen oyuncu orada Haziran-Ocak arası antrenman yaptığını varsayalım. Ağustos-Ocak arası antrenman yaptığını varsayalım İngiltere'de. Türkiye'ye gelip Ocak'la Mayıs arasında, Ocak'la Haziran arasında bence çok net şekilde oynayabilir. Burada sadece antrenman yapsa yeterli yani. Yani çok üstüne düşmese de yapabilir. Drogba böyleydi çünkü öyle bir şeydi.
Evet.
Drogba ayrı bir fizyoloji. Ben hem Cenk'in hem de Mesut'un ben ciddi şekilde başarılı olacaklarını düşünüyorum Türkiye'de.
Evet. Şimdi yavaş yavaş Beşiktaş'a geldik. Benim aslında ana konum bu. Ergin Aslan'ı yakaladın. Ergin Aslan'a soruyorsun. Şimdi sıra sende. Sergen Yalçın çok konuştunuz siz gerçi asistan analizde ama ben sana sormak istiyorum. Sergen Yalçın sezon başında çok farklı bir beklenti vardı. Tahminler vardı. Tahminleri yıktı geçti. Şu an liderlik konumunda. İşte bir hafta lider, bir hafta ikinci, bir hafta üçüncü. Şu an şampiyonun en büyük favorilerinden birisi haline getirdi Beşiktaş'ı Sergen Yalçın. Ve bu kadroyla.
Doğru.
Sen bunu neye bağlıyorsun? Devam gelir mi?
Yani şöyle
Ve iki, hani Sergen Yalçın Beşiktaş'ın Fatih Terim değil, Sergen Yalçın olur mu?
geçtiğimiz 2020 Ocak ayında Sergen Yalçın Beşiktaş'a imza atarken statta olan 25 bin kişiden bir tanesindeydim. Elimde meşaleyle tribüne gitmiştim.
Abdullah Avcı'yı çok seven birisi olarak bunu yaptım bu arada. Yani onu da belirteyim. Abdullah Avcı'nın gitmemesi gerektiğini düşünen, yani gitmemesi gereken demeyeyim de o doku uyuşmazlığının farkındaydım ama biraz daha hocayı anlamaları lazım diyordum ben Abdullah Avcı'yı. Ama Sergen Yalçın geldi. Bunu Ergin abi şöyle özetlemişti bir program sonunda. Beşiktaş'ın bir lidere ihtiyacı var demişti. Teknik direktöre değil, bir lidere ihtiyacı var demişti. Abdullah Avcı Beşiktaş takımının lideri olamayacaktı hiçbir zaman. Bunu hepimiz bilincindeydik aslında. Sergen Yalçın Beşiktaş takımının teknik direktörü de olur, lideri de olur. Ama Abdullah Avcı sadece teknik direktörü olabilir. Bu konuda hani zaten bunu böyle yatırdığımız zaman masaya Sergen Yalçın büyüktür Abdullah Avcı diyorsun en azından Beşiktaş camiası için.
Hı hı.
Ama Abdullah Avcı'nın da Trabzonspor camiasında yaptıkları şu an için ortada. Bunu da hesaba katmak lazım. Ya şöyle, ben sezon başında aslında benim hocayla alakalı şüphelerim vardı. Hocayla alakalı şüphelerim, hoca kendisi aslında bu şüpheleri oluşturmuştu ama sonra bu şüpheleri kaldıran da yine Sergen Hoca olmuştu. Sergen Hoca hiçbir kulüpte bir tam sezonu tamamlayamamış bir şekilde Beşiktaş'a geldi. Bu benim için çok büyük bir soru işaretiydi aslında. Ama bir Beşiktaşlı figür, Beşiktaş efsanesi olan bir figür bir şekilde sezonu tamamlayacaktı. Bu ayrı bir mesele. Transfer döneminde ben çok eleştirdim. Hocayı da eleştirdim, yönetimi de eleştirdim ama sonradan hocanın bu oyuncularla alakalı yönetimle de çok ciddi şekilde işbirliği yaparak çok ortaya harika bir sunum hazırladılar aslında. Bunun sonucunda da Beşiktaş lider. Yani şöyle söyleyeyim, biz Ağustos ayında olalım şu an. 2020 Ağustos ayında olalım. Desinler ki işte İlke Beşiktaş Şubat ayında puan puanı olacak Fenerbahçe ve Galatasaray'da. Puan puanı olacak. Yani birinci sıradalar ve puan puanılar. Ben hayır abi olamaz öyle bir şey derdim.
Evet.
Yani ciddi manada ki dedim de bunu. Ben hani maksimum üçüncülük, dördüncülük falan bekliyordum ki hala öyle bekliyorum ben. Yani şampiyonluk için çok bence maç maç bakılması lazım. Çünkü fikstür çok yoğun ve maç maç bakılması lazım.
Evet.
Bir şekilde ben Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta başarılı olacağını düşünüyorum. Şampiyonluk illaki gelecektir ki bence bir Avrupa Kupası da gelecektir Sergen Yalçın'a. Buna çok inanarak söylüyorum. Bir UEFA Şampiyonlar Ligi olmaz da bir UEFA Kupası, Avrupa Kupası, Avrupa Ligi Kupası. Onun olabilme ihtimali bana çok yüksek geliyor. Çünkü çok coşku ve o birlik beraberlik, o birazcık romantizm ben iş yaptığını düşünüyorum futbolda. O birlik beraberliği Sergen Yalçın bir şekilde götürecektir yani.
Hı hı. Yani birlik beraberlik dedim de şimdi ya da önce şunu sorayım. Sergen Yalçın'ın performansı yükselen futbolcular gördük biz. İşte Rozier, işte Ghezzal gibi isimler özellikle performansı yükseldi.
Tabii.
Josef inanılmaz bir performans sergiliyor. Bunu zaten siz de konuşuyorsunuz. Benim merak ettiğim Ljajic ve Oğuzhan. Ljajic de birkaç hafta bir çıkış yaptı ama benim beklediğim performans ikisinde de yok. Yani Sergen Yalçın'a rağmen bu performans yükselemeyişini nasıl değerlendirirsin?
Ya şöyle aslında yani Ljajic'in zaten belli başlı problemlerinin olduğunu herkes biliyordu. Oradan aslında o problemlerden çıkartıp Ljajic'i tekrardan futbola bağlamak bence zaten başarı. Bundan sonrasını konuşmak lazım. Sen onu soruyorsun ama bundan sonrası bence biraz zamana bırakılmalı.
Evet.
Ljajic ciddi şekilde benim Süper Lig'de iki tane, yani Mesut gelmeden önce iki tane çok net isimlerden biriydi benim için Ljajic. Yani hala öyle. Biri Feghouli, Sofyan Feghouli, diğeri Adem Ljajic. İkisi de bence Türkiye'nin en yetenekli iki futbolcusu. Mesut Özil gelmeden önce.
Hı.
Biraz zamana ihtiyacı var bence Ljajic'in ve bence sezona da önümüzdeki maçlarda bence biraz da o şeyi yükseltecek, vitesi arttıracak, öyle geliyor. Oğuzhan konusuyla alakalı Oğuzhan benim ilk göz ağrım. Oğuzhan Özyakup ciddi manada sevdiğim, savunduğum ve savunmaktan da asla çekinmediğim insanların en başında geliyor Oğuzhan Özyakup. Keza Ersin Destanoğlu öyle, keza Rıdvan Yılmaz öyle. Oğuzhan'la alakalı konu hani o da bir sakatlık yaşadı. O da formu yükseldi derken bir sakatlık yaşamıştı. Onun da bence zamana ihtiyacı var. O da geçtiğimiz iki sezon boyunca kayıpları gösteren bir Oğuzhan vardı. Şu an en azından bize bir şeyler göstermeye gayret ediyor Oğuzhan. Ben bir şekilde yani şuna bakmak lazım. Ozan Tufan örneği verdim az önce. Sergen Yalçın Ozan Tufan'la çalışmıştı. Bana göre Oğuzhan Özyakup Ozan Tufan'dan futbol aklı olarak çok daha yukarıda bir oyuncu. Sergen Yalçın onu da bir şekilde kendisine getireceğini düşünüyorum ben. Yani zamana bırakalım. Bence zaman her şeyin ilacı olacaktır yani.
Evet. Zaman dediğinde ilk şuna dikkat ettim ben. Şenol Güneş döneminde Beşiktaş çok iyi ilerlerken, çok iyi giderken işte bir anda yönetimin sorunları olduğu, işte anlaşamadıkları, sözleşme imzalanacak mı, imzalanmayacak mı, milli takıma gidecek mi, gitmeyecek mi diye sürekli bir takım dedikodular, ifadeler çıktı ve o yolun sonunda Beşiktaş Şenol Güneş'le yolları ayırdı ve Beşiktaş iki şampiyonluk kaçırdı Şenol Hoca'ya. Şimdi Sergen Yalçın gayet güzel ilerlerken Sergen Hoca ile ilgili de bu tür dedikodular çıkmaya başladı.
Evet.
İşte sözleşme imzalayacak mı? Yönetimle arası yok mu? İşte Sergen yönetime mesaj mı veriyor vesaire vesaire. Hani Beşiktaş böyle yolunda giderken, işte böyle başarılı hocalarla ilerlerken, performansı yükseltirken bu dedikodular nereden çıkıyor ve aslı astarı var mı?
Abi şöyle yani Sergen Yalçın bugün bir cümle bir şey söylese herhangi bir gazetede, ki Türkiye'nin en iyi gazetelerinde direkt tam sayfa manşet oluyor. Şimdi Sergen Yalçın, Beşiktaş da aynı şekilde. Beşiktaş kulübünün herhangi bir ferdi herhangi bir yerde herhangi bir şekilde konuştuğunu varsayalım. O tam sayfa manşet olur. Ya bu anlamda bu konuların çıkması da çok doğru ki ben bu konuya biraz da şöyle bakıyorum. O kontrat sorusunu mesela Sercan Dikme sormuş. Ya bence gazeteci, muhabir bu soruyu sorabilir. Ben neden sordu demiyorum. O ayrı mesele. Bence ki hani neden sordu sorusu da çok saçma. Yani gazeteci sormayacaktı, kim soracak?
Tabii ki.
Ama Mayıs ayında, Haziran ayında sözleşmesi biten bir Sergen Yalçın var. Bu soru sorulur. Bu soru sorulmaz değil ki Ergin abi de geçen en son yaptığımız programda aynen bu cümleleri kurmuştu. O soru sorulur. Orada bir problem yok. Burada konu şu aslında. Taraftar biraz galeyana gelmek istiyor. Yani İnsanlar biraz hayatta şöyle bakıyor aslında. Ben hep bunu böyle görüyorum. Yani işler iyi gidiyor. İşler gerçekten güzel gidiyor ama insanların kafasında hep bir şey var. Yani kesin bir sorun olacak düşüncesi var. Ya abi sal hayatı. Bir akıyor zaten bu hayat. Yani o akarsuya bir çomak sokmaya gerek yok. Bir taş atmaya gerek yok. Bir kaya koymaya gerek yok yani oraya. O akarsu akacak. Sen bir bırak, sal yoluna bir git yani. O açıdan hani insanlar orayı bence biraz fazla kurcaladılar ki bence Sergen Hoca'nın da orada yaptığı açıklama doğru olsa bile bence zamanı değildi. Şu cümleyi kurabilirdi Sergen Yalçın ki ama hiçbir zaman bu cümleyi bu şekilde kurmuş bir adam değil Sergen Yalçın. Yani ben olsam şöyle derdim. Hani yönetimle hallederiz abi, bitti gitti derdim mesela ondan sonra. Ama Sergen Yalçın böyle bir karakterde hiçbir zaman olmadı. Her şeyi dan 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 söyleyen bir insan oldu. Bu anlamda zaten hani 50 yaşında bir insanı da niye böyle konuştun demek hani benim haddime değil bu bir. Bir de 50 yaşına gelmiş bir insan bundan sonra bundan önce söylediklerini şimdi değiştiremez. Öyle bir dünya yok zaten.
Tabii.
Orada zaten ben bir şekilde o anlaşmanın yapılacağını düşünüyorum ki bence 3, 4, 5 yıllık böyle uzun yıllı bir kontrat olmasını düşünüyorum. Ben Fikret Orman döneminde de şunu söylemiştim. Sergen Yalçın'ı getirecek yönetim kurulu Beşiktaş'ın en yürekli yönetim kurulu olacaktır demiştim. Ahmet Nur Çebi ve yönetimi bunu başardı aslında. Çok zor bir insan Sergen Yalçın.
Evet.
Öyle seni offside'de bırakabilir Sergen Yalçın sözleriyle. Biraz zor durumda kalabilirsin. O anlamda ben hocanın da başkanın da orada ikili diyaloğunun iyi olduğunu düşünüyorum. Emre Kocadağ'ın, Emre Bey'in orada Sergen Hoca ile diyaloğunun iyi olduğunu düşünüyorum. Yine Cenk Bey'in, Cenk Sümer'in orada iyi diyaloglarının olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde o kontrat yapılır yani. O kontrat hatta Fenerbahçe maçından önce falan da yapılırsa şaşırmam yani.
Hı hı. Şimdi taraftardan da bahsettin, tam da sormak istediğim soruydu. Sosyal medyada tribüne gidemeyince taraftar sosyal medyadan bütün tepkilerimizi dile getiriyoruz hep beraber. Ancak senin dediğin gibi galeyana gelme, bir işte en ufak bir başarısızlıkta işte gemileri yakma gibi bir olay var. Bu en çok da anladığım kadarıyla Beşiktaş taraftarında var.
Hepsinde var abi.
Hepsinde mi var?
Hepsinde var abi.
<chuckles> Yani o zaman geniş olarak konuşalım. Sadece Beşiktaş taraftarı değil de Türk futbolu, Türk taraftarı olarak. Bu bir soruna artık neden olmaya başladı. İşte hocalar, yöneticiler, taraf, futbolcular vesaire. İşte en ufak başarısızlıkta işte tepkiler, sert tepkiler. Bunun çözümü nedir? Ne olmalı? Nasıl yapılmalı? Taraftara bu kadar işte kulak verilmeli mi? Ya da işte tribünlere gidince taraftar bu şey olumsuz tepki söner mi?
Yani şöyle, şimdi taraftar mı müşteri mi? Burada bir ayrılmak lazım. Bana göre taraftar.
Hı hı,
Taraftarsa bana göre taraftarın her şeye karışmaması lazım. Taraftar eleştirisini yapar.
hı hı,
Ama taraftar transfere karışamaz. Biz şunu istiyoruz diyemez. Öyle bir dünya yok ya. Öyle bir çünkü bütçeden haberleri yok ya. Kadro planlamasından haberleri yok.
O oyuncu ne şartlarda gelecek hiçbir bilgileri yok taraftarın. Bunu hani Beşiktaş taraftarı olarak söylemiyorum. Bir de burada çok bilge bir kişiymiş gibi söylemiyorum. Ben de bir taraftarım ama bu kadar konunun içerisine girmememiz lazım bence. Abi müşteri ise şey klişesine katılmam ben. Müşteri her zaman haklıdır muhabbetine katılmam. Herkes her zaman haklı değildir. Ama müşteri ise de müşteri eleştirisini de yapar. Ben şunu istiyorum da der. Yöneticiler işler iyi giderken taraftara müşteri olarak bakıp işler kötü giderken siz taraftarsınız, hayırdır diyor. Orada aslında yöneticilerin biraz bence problemi var.
Evet.
Bu noktada hani herkesin ortak paydada buluşması lazım ama bu saatten sonra nasıl ortak paydada buluşulacak onu bilmiyorum. Çünkü sosyal medya çok bunun artık hani tribünden daha etkili sosyal medya.
Evet.
Tribünde 40-45 bin kişi var mesela ama sosyal medyada 40-45 milyon insan var. Yani hepsi aynı anda tweet attığı zaman, yani 5 milyon kişinin aynı anda tweet attığını varsayalım. Bu 5 milyon kişinin ya orada farklı bir olay olur yani. Tribün farklı bir mecra o açıdan. Yani sosyal medya farklı bir mecra. Orada hani çok düzeleceğini düşünmüyorum yani bundan sonrası.
Anladım. Peki son olarak benim sorularım bitti İlke. Senin eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Yani teşekkür ederim ben. İlk defa birisi benimle röportaj yapma, yani röportaj teklifinde bulunuldu. Bu da bu ara çok ünlü sendromuna girdim ben. Yani az ünlü sendromuna çok girdim daha doğrusu. Öyle bir konu. Onu da anlatmıştım zaten. Yine son Asistanız'daki programda isteyenler izleyebilir orada son partta.
Evet.
Yani güzel oldu. Teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Ergin abiyle de ben bir Beşiktaş maçı çıkışında geçen sezon tanışmıştım. Onu da çok kısa anlatayım. Sosyal medyadan takip ediyorum. İşte arada televizyondan takip ediyorum. Yazılarını okuyorum falan. Ama yani tanışmamıştım. Gittim yanına usulca. Dedim abi böyle böyle ben işte seni Twitter'dan takip ediyorum falan dedi. İşte tanıştık. Ben seni takip edeceğim kardeşim dedi. Twitter'dan takip edeceğim dedi. Ben de yani şimdi az ünlü değil çok ünlü bir spor adamı. İşte gazeteci. Takip etmez abi dedim. Hani nereden aklına gelecekti takip edecek falan. Abi 3-5 dakika geçti geçmedi bildirim geldi takip etti Ergin Aslan.
<laughs>
Dedim ki evet işte hakikaten Beşiktaş'ta hakikaten sözünün adamıymış falan.
Şöyle bir anı anlatayım. Bittiyse özür dilerim, lafını kestim.
Tabii devam et.
Şöyle Ergin abi, ben çok küçüklüğümden takip ederdim Ergin abi. Benim aslında kuzenim takip ederdi Ergin abiyi. O söylerdi bak çok iyi gazeteci, çok iyi konuşuyor, kesin takip et falan filan. Biz işte asist analizde ekranı biraz daha hani izlenilebilir anlamda bir kafa yorarken hani Beşiktaş'tan kim olabilir dedi. Benim direkt aklıma Ergin abi gelmişti. Yani Ergin Aslan'ı getirelim. Tüm Beşiktaş taraftarı, camiası da Ergin abi iyi bilir, iyi sever.
Evet.
O anlamda hani onu şey yapmıştım. Bir şekilde yollarımız kesişti. Ben orada da Ergin abiyle birlikte çalışmakta çok mutluyum aslında. Bana da çok katkısı oluyor. Bir şekilde Atıyorum birini arayacağım. Kulüpten birini arayacağım herhangi bir konuyla alakalı. Ya biz de bu arada hani Ergin Aslan'la olan programımızı takip ediyoruz. Ağzınıza sağlık diye geri dönüşler geliyor. O anlamda çok değerli insan yani. Çok teşekkür ediyorum oradan.
Evet. İki değerli insan, iki değerli spor adamı bir araya gelmişsin. Çok güzel programlar yapıyorsunuz.
Çok sağ ol.
Evet. Kapanışta hemen şunu söyleyeyim. Hep az önce söylediğim gibi İlke Ergin abiye soruyordu. Biz yakaladık İlke'yi. Bu sefer biz sorduk. Soru sormak kolay ama cevaplamak o kadar da kolay değilmiş. Değil mi <laughs> İlke?
Yani tabii tabii. Ya hayat da soru zaten. O sorulara cevap bulmaya çalışıyoruz biraz. Umarım iyi cevaplar vermişimdir.
Hiç şüphe yok. Çok teşekkür ederim İlke. Sana kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.